Minecraft Power TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size mobilde nasıl video çekeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Size gerekli olan sadece tek bir uygulama arkadaşlar. O da Play Store'a girin ve Show yazın. Show TV yazın ve bunu yükleyin arkadaşlar. Buna basıyoruz arkadaşlar. Buradan ilk önce size kayıt ol diyecek. Kayıt olun oraya. Sonra giriş yapın. Sonra buraya basın arkadaşlar. Burada ekran kaydı başlat ya da canlı yayın başlat yazacak arkadaşlar. Buradan siz ekran kaydı başlata basacaksınız arkadaşlar. Yani buradan da istediğiniz kadar böyle video çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün bunu gösterdim. Öbürkü videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.